Nefesi küçümsemeyin. Yaşamın kaynağı, enerjisi, hatta mucizesi. Derin bir nefes, kimi zaman hayatta aldığımız kısa bir mola gibi en zor anlarda, hatta kocaman bir stres bulutuyla karşı karşıya kalıp köşeye sıkıştığımızda derin bir nefes ne kadar iyi geliyor, değil mi? Kendinizi değersiz mi hissediyorsunuz? Yaşamınızdaki işaretleri algılayamıyor musunuz? Mucizeleri hayatınıza mı çekmek istiyorsunuz? Nefes egzersizlerini deneyin. Stresten uykusuzluğa birçok alanda sağlıklı bir bünye vaat ediyor nefes egzersizleri. Herhangi bir ekipman gerekmeden hayatı güzelleştirmenin sihri. Peki bu işin sırrı nedir? Mindfulness koçu Ebru Şinik'e danışıyoruz.
Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tina Turner bacaklarına sahip olabiliyor muyuz?
Neden olamayalım?
Oluruz değil mi? Nasıl oluyoruz?
Evet.
<laughs> Enerjin yetti bak ne güzel. <laughs> Tabii esprili bir araştırma yayınladım demin biliyorsun.
Elbette. Dinledim.
Evet, evde çalışan şey daha uzun ömürlü oluyormuş. Olabilir mi böyle bir şey? Acaba hareketten mi?
Şöyle, her şey zihinle ilgili.
O da doğru.
Zihinle ilgili. Yani eğer o hareket... Şimdi ev hanımlarından bahsettin, evde çalışan, kalori harcaması ve bahçede çalışan beyefendilerden bahsettin, erkeklerden bahsettin.
Evet. Erkekler. Evet.
Sabah kalktığımız zaman beyin şöyle çalışır. Hedefinin olmasını sever. Bir ev hanımı sabah kalktığında en az 10 kalem o gün evde iş vardır. Öyle değil mi?
Vardır, olmaz mı? Allah aşkına olmaz mı?
Ya daha da bunu da yükseltebiliriz. En az 10 kalem dedim.
Tabii. Tabii.
Şimdi sabah kalktığında ne yapacağını biliyor. O beyninde programını yapmış. Zaten biz not almayı da severiz ve tik atmayı da severiz evde biliyorsun.
Çok severiz. Gerçekten çok acayip değil mi? Evet.
Evet ama öyle rahatlatıyoruz bilinçaltımızı. Dolayısıyla o ev işini yaparken muhtemelen keyif alıyor ve bitirince de keyif, yani tik attı, yani ya işi bitti, o günlük işi bitti.
Ya da bitirince keyif alıyor. Bitti diye. Evet. Tik attı, bitti. Tamam yani. Tamam.
Bir de eğer bu hareketleri yaparken zihninde hareket ettiği için sağlıklı bir şey yaptığına dair de bir fikri ve farkındalığı varsa işte o zaman o kalori harcaması çok daha yükselir ve bedendeki fizyolojideki dağılımı ve metabolize olması çok daha değişir.
Bir motivasyonu varsa evet.
Yani bu zihni nasıl kodladığınla ilgili. Mesela ben spor salonuna gittiğimde spor yapan insanlara baktığımda bütün PT'lere de söylüyorum. Arkadaşlar diyorum, hani ağırlık kaldırıyorlar falan ama anaerobik solunumu yükseltiyor, yanlış nefes alıyor. Yani sen şimdi o spor salonuna rahatlamak için gidiyorsun, relaksasyon için gidiyorsun, sağlıklı bir şey yaptığını düşündüğün için gidiyorsun ama doğru solunum yapmadığın için büyük bir ihtimalle bedendeki oksidatif stres yükünü yükseltip çıkıyorsun.
Ve haberin olmuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ben niye gitmiştim fitness salonuna? Daha rahatlamak, sağlıklı bir şey yapmak için.
Ve işe yaramıyor mu?
İşe yaramıyor mu derken kas gruplarını tabii ki de çalıştırıyor ama bütünsel sağlıkta konu şudur. Öncelikle bedenimizdeki oksidatif stres oranını optimize etmek, hatta mümkünse düşürmek. Çünkü zaten her oksijen aldığımızda o yükseliyor. Yani bütünsel sağlığa bakış açısını, perspektifini oldukça geniş tutmak lazım. Ben öyle temiz beslenme obsesyonu olan hocalardan hiç değilim.
Değilsin, evet, değil mi?
Hiç değilim. Çünkü öyle bir şey yok yani.
Ben o yüzden seni keyifle takip ediyorum ama nefeste biraz şeysin, diyorsun ki iyi nefes lazım.
Ya tabii nefes şöyle.
Şu nefesi bir anlatsana bize. <laughs> Vallahi gerçi bütün kaç kaç saat anlatayım diyeceksin değil mi? Evet.
Yo, çok özet bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ya tek cümleyle bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Muhteşem bir robotik yapımız var.
Doğru.
Bu protein beden muhteşem. Biz sadece bu bedenden mi oluşuyoruz? Mental bir zihin bedeni var değil mi?
Olmaz mı?
Duygu bedenimiz var, zihin bedenimiz var.
Tabii. Tabii.
Kuantum fizik bize enerji bedenimiz olduğunu söylüyor. Bir sürü bedenimiz var. Solunum fizyolojisi insanın sahip olduğu birincil ve en büyük detoks mekanizmasıdır. Nokta. Artık ben daha ne söyleyeyim? Yani doğru nefes almak dediğimizde burun yaratılmış. Burnundan al, ağzından nefes aldığını fark ettiğin an kapat o ağzı. Çünkü ağızdan nefes almaya başladığın an parasempatik sinir sistemi dengesini yitirmeye başlar. Nedir parasempatik sinir sistemi? Sağ beyin lobu. Bizi iyileştiren, mutlu eden, sindirim sistemini çalıştıran, rejuvenasyon sürecini gerçekleştiren, dinlendiren, dengeleyen sinir sistemidir.
Yani baksana bütün bunlar hiç yokken daha ortalarda, bilmem kaç yıl önce bile böyle bir şeye sinirlendiğinde ya bir karar alacağında ya bir şey, büyükler dermiş ya, sen bir dur bir nefes al mesela.
Aha. Evet.
Belli ki bir şey var, kadim şeyden de geliyor aslında bunlar.
Tabii.
Biz bunları unutmuşuz galiba ya da bize doğru öğretilmemiş.
Şöyle, kadim tıp sistemlerine baktığımızda, Çin tıbbında, Ayurveda tıbbında solunum sisteminin önemi her zaman ön plandaymış. Hatta Ayurveda tıbbında birçok tedavi protokolünde ilaçların yanında kişiye semptomlarına göre özel nefes egzersizleri verilir. Aynen Harvard Tıp Fakültesi ne bağlı Benson Henry Beden Zihin Tıbbı Enstitüsü'nde de mesela yüksek tansiyon hastalarına ilaçların yanı sıra zorunlu meditasyon eğitimi verilir ve meditasyon yaptırılır.
Hiç bilmiyordum bunu. Ne kadar güzel bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Bakar mısın? Reçeteye yazılıyor yani. Süper. Artık daha ne kadar bilimsel olsun yani.
Meditasyon ve o da öğretiliyor.
Tabii.
Tabii canım, hepsi.
Peki.
Dolayısıyla dediğin doğru. Kadim bilimler bunu farkındaymış. Daha sonra sanayileşme çağı ile birlikte, teknolojileşme, dijitalleşme çağı ile birlikte ki çok doğru, güzel. İnsan her zaman bu sefer dengeyi ve mutluluğu ve huzuru ve neşeyi kendi dışında aramaya yöneltilmiş.
Doğru, doğru, doğru.
Bilmiyor muyuz biz bunu? Biliyoruz.
Biliyoruz.
Son derece farkındayız. O yüzden doğru nefes almanın tabii ki de altın kuralları var. Ama doğru nefes almak harika. Gün boyunca dikkat edebilirsiniz. Hiç obsesif bir şekilde olmadan, yani onun püf noktaları var. Ama her gün hayatınıza bal çiçekçim 5 dakikaya, 5 dakika size kendinizi iyi hissettirecek yoga ilmine dayalı bir kontrollü ve ritmik nefes egzersizi, pranayama denilir terminolojide, eklerseniz kısa ve uzun vadede fiziksel bedeninize, zihinsel bedeninize, duygu bedeninize, ruhsal bedeninize katacağı katkıları hayal dahi edemezsiniz.
Nasıl bir şey o? Gösterebileceğin bir şey mi? Basit bir şey mi? Yani söyleyelim izleyen.
Tabii yalnız ya şöyle söyleyeyim. Şimdi pranayama egzersizlerini benim burada anlatmam için önce bir altyapı olması lazım.
Peki.
Önce diyafram kasının ne olduğunu anlatmam lazım. Ama çok kısaca şöyle bir şey söyleyeyim.
Çok basitçe bir şeyler söyleyelim.
Çok basitçe bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Aha.
Yani uygulama olur mu bilmiyorum ama çok basitçe gösteririm.
Sonrasında bakarlar senin sosyal medyana, daha başka yerlere ama sen burada bir anlat.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi insanın bütünsel sağlığının sorumlu olduğu en önemli sinirin ismi vagus. Bunu hiç unutmayalım. Vagus siniri. Vagus siniri beynimizin sağ lobu, parasempatik sinir sisteminin ana siniridir diyebiliriz. Yani az önce söylediğim bize kendimizi iyi hissettiren, bize iyi hissettiren sinir.
Mutlu olduğumuz.
Şimdi vagus su uyarmak nefes egzersizleriyle de oluyor. Diyafram kasının aktif çalışma payı aralığını genişlettiğiniz zaman gidip burada vagus sinirine dokunuyor ve onu uyarıyor. Dolayısıyla nefes egzersizlerinin ilk birincil faydası vagus aktivasyonu, vagal aktivasyon dediğimiz oradan geliyor. Vagusu başka nasıl aktive ediyoruz biliyor musun?
Nasıl?
Her kahkaha attığımızda.
Ne diyorsun? O yüzden enerjin güzel senin.
Her kahkaha attığımızda.
Her dakika aktive ediyorsun değil mi?
Senin de öyle.
<laughs>
Biz o yüzden iyi yaş alıyoruz. Az önce haberlerde yaş almakla ilgili bir şey, hani yaşlanmak falan dedin ya.
George Clooney, Brad Pitt'i gördün mü?
Gördüm, harika, ne olacak? Biz de kaç yaşındayız yani?
Tabii anladım da ama bunlar da bu acayip olmuşlar.
Ya muhteşemiz yani. Tabii canım.
Bunlar nedir abi ya hani dedi insan.
Tabii tabii. Şöyle söyleyeyim, epigenetik bilimine baktığımız zaman doğru bir yaşam tarzıyla biyolojik yaşın kronolojik yaşından 15 yaş daha düşük olabilir.
<laughs> Olabiliyor. Doğru.
Ve bu bilimsel bir veri, bu ütopik bir hipotez falan değil yani, bu bir veri.
Hatta değerlerin bile öyle olabiliyor. Şaşırıyorlar baktığında. Yani senin kronolojik yaşın atıyorum 70, sen 50 değerleri gösteriyorsun.
Zaten. Tabii.
Bu görünüyor gerçekten de.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Peki dönelim nefes egzersizine.
Doğru. Ha, nefes egzersizi.
Sürekli ya kahkaha atarak ya da o şeyi yaparak değil mi?
<laughs> Kahkaha bir yaşam tarzı bence de zaten.
Kahkahayı da peki nasıl atacaksın?
Kahkaha bir yaşam tarzı.
Yani içinden gelmezse kahkahayı nasıl atacaksın?
Ayol içinden gelmezse atılır mı? Yok, bu içinden zorlu olunca zaten belli olur o.
Ha.
Zorlu kahkaha atılmaz.
Mesela ben kahkaha yogasına gittim. Kahkaha atamadım çünkü yani o hani olmadı, bende olmadı ama olan da oluyor.
Ben de biliyorum onu.
Çünkü aslında bir de şöyle bir şey var. Kahkaha tüm duygular bulaşıcıdır ya.
Kahkaha da bulaşıcı.
Kahkaha da bulaşıcıdır.
Doğru, doğru, doğru.
Yani böyle kendimden geçerek bir yerde güldüğümde ben çok gülerim. Hiç konuyla alakası olmayan insanlar da benim gülmeme gülmeye başlar.
Ama öyledir ya, televizyonda da biri gülmeye başlarsa anında bir ekranda gülersin, sinirin bozulur yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla nasıl yani bu nefes, evet.
Nefes. Ya şöyle söyleyeyim. Yüzlerce YouTube videom var bu konuda.
Evet, evet.
Ama şunu söyleyeyim. Yani önce diyaframdan nefes almayı öğrenmek lazım.
Göster. Heh. Yani
Yani nefes alırken eğer şurası göğsümüz ve göğüs boşluğu ve karın boşluğunu temel alalım.
karın boşluğu
Eğer nefes alırken kişinin sadece göğsü şişip iniyorsa ona iyi davranın.
şişiyor.
Çünkü o kişi kronik stres sahibi demektir. <laughs> Sana söyleyeyim. Eğer sadece şurası şişip iniyor ve burada göğüs kafesinde evet burada hiçbir genişleme ve daralma yoksa, ikisinde birden bir hareket varsa okey, ama asıl diyafram kası dediğimiz şey burası hiç oynamadan tamamen kaburgalarınızın nefes alırken bir varil gibi şişip daha sonra evet şöyle göstereyim.
Yani şurası sürekli. Evet, hiçbir değişiklik olmuyor. Burada. Şurası. Evet, göster.
Yetti bu kadar, zorlamaya gerek yok. Asla zorlamayın, anlatırım nedeni ve sonra da göbek deliğini merkez kabul edip
Oradan ver. Nasıl yapıyorsun, inanılmaz.
veriyorsun. Şimdi bu önce diyafram nefesi, yani bunlar basit diyafram nefesleri. Balçiçek bu nefesi depresyon, anksiyete tedavisi. Hatta nefesin sesini benim gibi böyle duyarak, buradan o okyanus sesinin boğazın gerisini yalayarak geçtiğini düşünerek yapmaya başlarsa eğer, değerli izleyenlerimiz, yatarak dahi, yatakta rahat uyumak için de yapılabilir. Vagusu aktive ettiğin için düzenli. Bir kere fizyolojideki bütün sistemler çok düzgün çalışmaya başlar. Çünkü vagus general. Elinde sopa dolaşır. Bütün sistemde dolaşır. Çabuk doğru çalış bütün organları.
Ben bunu çok güzel örnekle anlatacağım sana. Ben ikizlere hamileyken bunu öğrendim yapmayı. Da o zaman daha çok bir hocayla çalışabildim. Çünkü ikiz gebeliği çok zor.
Güzel. Tabii.
Çok da oluyordur o yüzden. O dönemde de çok büyük kayıplarım oldu. Babaannemi, babamı kaybettim. Bir taraftan da büyük bir travma ve bu nefesle büyük çalışarak ve yoga yaparak, ki ben öyle yoga öyle giremem çok fazla, ona rağmen inanamazsın 3'er kilo doğdu benim çocuklarım.
Ay maşallah.
Ve ikizler hemen kuvöze girerler, zordur, küçük doğarlar, bir şeyler olur vesaire. Bunların hiçbiri olmadı.
Ve sadece nefesle oldu bu. Bana sorduklarını da her yerde anlattım.
Muhteşem.
Sonra beceremedim devam etmeyi. Keşke devam etseydim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Keşkesi hiç yok. Ne olacak ki?
Evet, tabii.
Bu akşam yatarken başla.
Tabii tabii.
Ne olacak?
Yani özellikle söylüyorum zor alanlarda, travmalarda veya nefes aldığınız...
Aha.
Mesela geçenlerde Ayşe Tolga'yı buraya konuk ettim. Onunla konuşurken onun bir şeyine, workshop'ı gibi bir şeyine gittiğimiz zaman nefes çalıştık. Çok ilginç bir şey Ebru. O çalıştığımızda başım döndü mesela ilk yaptığımda.
Çok yanlış.
Neden? Neden?
Çok yanlış.
Heh, onu söyle o yüzden.
Hemen söyleyeyim.
Heh.
Şimdi neden mesela fazla nefes alma dedim?
Heh.
Çünkü oksijenin fazlası, oksijen dediğimiz şey serbest radikal, yıkar geçer, dağıtır ortalığı, duman eder.
Fazla, evet, değil mi?
Tabii ki oksijen de çok tehlikeli bir moleküldür.
Evet. Evet, evet.
Şimdi akciğerlerin herkesin kapasitesi ayrı. Dolayısıyla nefes alırken kapasiteni zorlayarak haddinden fazla ben bir nefes egzersizi yapıyorum, iyi bir şey yapıyorum gibi bir cahillikle, çok özür dileyerek söylüyorum, seni tenzih ederek, çünkü piyasada bunu yaptıranlar var.
Evet. Hissettim onu, başım döndü. Yo, ben de cahillik. Tabii tabii.
Nefes almaya devam ettiğiniz an 5. nefesten itibaren 6. nefesten sonra hiperventilasyon dediğimiz, yani fazla havalanma, yani tıbbi terminolojide ismi Bohr efekti meydana gelmeye başlar. Ne demek Bohr efekti? Bak çok basit anlatacağım. Ben oh çektim havayı, aldım ciğerlerime, <laughs> aldım aldım, oh ne güzel ya, çok güzel aldım.
Çok mutluyum.
Oksijen molekülü hemoglobinin içine girdi. Kanımızın içinde hücrelerimizi dolaşmaya, kapılarına gitmeye başladı. Taze oksijeni taşıyor hemoglobin molekülü. Hücrenin kapısını çalıyor. Merhaba, taze oksijenim var, ister misin? Hücre dönüyor, bakıyor, karbondioksit seviyesi eğer yükseldiyse hücre içinde. Aa evet diyor, karbondioksit seviyem yükselmiş, bir kısmını sana vereyim, sen bana taze oksijen ver. Ama hiperventilasyon yaptığında, yani akciğer kapasitenin üstünde fazla nefes almaya çalıştığında hücrenin içindeki karbondioksit seviyesi düşük kalıyor. Dolayısıyla hücrenin içindeki karbondioksit seviyesi düşükse hücre istese de kapısını açamaz.
Almıyor yeni. Ha, tabii.
Açamaz ki.
O yüzden belki o baş dönmesi oluyor, şey oluyor.
O kapı, o demir kapı açılmaz. Ondan sonra beyne ilk oksijenin gittiği yer beyin olduğu için beyin hücrelerine oksijen gitmeme, yani hücrenin içine kapısına kadar gidip giremiyor içeri. Giremediğinde ne oluyor? Önce baş dönmesi. Daha sonra devam edersen zorla nefes almaya kas seyirmeleri, karıncalaşmalar. Bir çeşit ketoasidoz komasına kadar gider. En sonunda halen devam ediyorsan, fazla hava almaya zorla, bünyeni zorlayarak devam ediyorsan Otonom sinir sistemi ve amigdala hemen devreye girer ve der ki bu canlı bedenine karşı büyük bir suikast içerisinde şuurunu kapat, bilincini kapat, bayılt ki ben otonom sinir sistemi vasıtasıyla solunum sisteminin regülasyonunu ele alayım, onu canlı kalacak bir dengeye getireyim der ve seni bayıltır.
Bir şekilde. Çok önemli bir şey anlatıyorsun çünkü o kadar zorluyor ki insanlar kendini. Şimdi uyanış başladı tabiri caizse ama yanlış uyanış da olmasın.
Yalnız
Yani yanlış yerlere de gidilmesin, onu demeye çalışıyorum.
yani fizyoloji bilmeyen bir insan, yani ben her zaman şunu söylüyorum.
O yüzden doğrusunu konuşalım. Evet.
Bir yerden eğitime giderken eğitimi veren kişinin salahiyatı nedir? Hocası kimdir? Ben hep onu sorarım. Hocan kim derim. Hocan kim? Hocan kadar konuş. <laughs>
Şahanesin. Peki dolayısıyla doğru nefes çok önemli hayatımızda.
Çok belirleyici psikolojik sağlığımızı da mikrobiyotamızı, mesela bağırsak mikrobiyotasının, akciğer florasının ve ağız hijyeninin de direkt belirleyicisidir.
Bunu bir şekilde. Peki başka? Ha.
Ne demek bu? Biliyorsun yani bizim hücrelerimizden daha çok bakteri kolonileriyiz biz aslında. Yürüyen bakteri kolonileriyiz yani. Bakteri demek, sağlıklı bakteri kolonileri demek mikrobiyota. Çünkü biz sindirim sistemimizde sadece yediklerimizi sindirmiyoruz. Şimdi bütünsel sağlık dediğimizde perspektifi geniş tutacaksın. Hani sadece yemek, beslenme, ya bırakın. Oraya gelene kadar neler var ya? Daha önce sen stres hormonunu bir yönetmeyi öğret de sonra temiz beslenmeyi konuşuruz.
Çok şükür biri benim dilimden konuşmaya başladı çok şükür.
Allah'ını, yani şöyle konuşurum hayatım, yani Allah'ını temiz beslen.
<laughs> Aynen.
Kanındaki optimal kortizolu optimal seviyede tutamıyorsan geçmiş olsun, bay bay. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Uyku, stres yönetimi, ondan sonra hareket, bak hareket çok önemli.
Çok önemli.
Sonra sevgi ve şefkat dolu ilişkiler beslemek. Beşinci de hadi beslenme de temiz beslenme diyoruz.
Ancak temiz beslenme. Çok ilginç bak. 5.
İlginç değil. This is, yani bu şey, bu bir ya epigenetik bu.
Gerçek.
Epigenetik bu. Şimdi şey diyordum. Nefesten başka bir yere atlamıştım.
Hayır, şunu söylüyordum. Nefesten başka ne yapma? İyi olma halinin içinde neler var? Onları konuşuyoruz.
Bunlar işte yani bağırsak florası.
Bağırsaktan bahsediyordum işte.
Şimdi mesela nefes niye bir de şu kadar önemli bağırsak florası açısından? Ne demiştim? Sindirim sistemimizde sadece yediklerimizi sindirmiyoruz.
Tamam.
5 duyumuzla bu gezegeni, bu hayatı algıladığımız her şey sindirim sisteminde metabolize olur. O yüzden ikinci beyindir aslında onun ismi. Ve orada sağlıklı bir bağırsak kolonilerine sahip olmak, mikrobiyota deniyor buna. Sağlıklı mikrobiyota Sağlıklı bir sindirim ateşi demektir. Sağlıklı bir sindirim ateşi demek, sağlıklı hücresel metabolik ateş demektir. Eşittir yüksek immün sistemi, yüksek bağışıklık sistemi, eşittir düşük enflamasyon oranı, eşittir uzun ve sağlıklı, neşeli ve dengeli bir yaşam, eşittir dengeli bir psikoloji, berrak bir zihin, eşittir farkındalık.
Bağışıklık sistemi. Mutlu insanlar ya, mutlu insanlar. <laughs> Evet, evet.
Yani.
Şimdi Ebru, bir süredir farkındalık daha iyi bence. Bilmiyorum, sen de onu görüyorsundur haliyle.
Tabii nispeten.
Evet, nispeten geçmişe göre. Ama tabii pandemi falan bizi mahvetti. Baksana şimdi maymun işte şeyi var vesaire vesaire. Bir de biz sonuçta virüslerle baş başa kalacağız.
Evet.
Yani bu maymun olmayacak, ondan sonra işte şey olacak, o olacak, bu olacak, kalacağız.
Evet.
Dolayısıyla her şey dönüyor, dolaşıyor. İşte bu bağışıklık ya da kendini iyi tutma haline dönüşüyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani her çözüm aşıda değil yani aslında belki de. Aşılar da önemli olabilir ama hani önce sen kendini bir iyi tutacaksın.
Evet. Ya elbette bunu pandemide gördü. Yani well-being zaten bu demek.
Evet.
Yani yeni yüzyıldaki well-being yaşam tarzı. Neden son 30 yıldır bütün Batı'da, özellikle Amerika ve Avustralya'da insanlar well-being'e yani en yükselen 5 trendin sürekli başında?
Tabii. Tabii.
Çünkü fizyolojindeki tepkileri, yaptığın eylemlerin verdiği tepkilerini tanırsan, bilirsen immün sistemini çok daha güçlü tutabilirsin.
Bağışıklığı.
Bağışıklık sistemini çok daha güçlü tutabilirsin. Bağışıklık sistemi demek her şey demek. Çünkü zaten bir şey diyeceğim. Her an her yerde bütün virüsler, mikroplar var.
Tabii. Tabii.
Senin bağışıklık kalkanın ne kadar güçlüyse onları içeri almıyor, kovuyor.
Tabii.
Bağışıklık. Bağışıklığı güçlendirmenin ilk şeyi, şartı sirkadiyen ritimlere göre uyku. Sonra stres yönetimi, sonra hareket, sevgi ve şefkat inanılmaz etkili, öyle böyle değil. Sonra da temiz beslenme konuşalım. Akdeniz beslenmesi özellikle en güzeli.
Akdeniz beslenmesi, onu hep çok konuştuk. Biz neden çok konuştuk? Sonuçta hep onu ilk konuşuyoruz çünkü. Ama ben bu stres yönetimini mesela daha önemsiyorum.
Tabii.
Çünkü o çok daha önemli. 2-3 dakikam daha var.
Aha.
Onunla ilgili neler söylemek istersin?
Stres yönetimiyle ilgili dünyada bilim insanlarının strese karşı panzehir olarak adlandırdığı mucizevi tek metot meditasyon yapmaktır.
Meditasyon.
Ama meditasyonun yüzlerce çeşidi var. Hiç uğraşmasınlar. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Direkt mantra bazlı meditasyon eğitimleri veren ciddi bilimsel ekollere gitsinler öğrenmek için. Ve tabii ki de nefes teknikleri, solunum sistemini kontrol edebilen her şeyi kontrol eder.
Senin eğitimlerinde var ama değil mi?
Tabii var.
Ne eğitimleri veriyorsun Ebru?
Ben Gedik Üniversitesi'nde ve kendi akademimde 4 farklı koruyucu tıp mesleki sertifika programının lider eğitmenliğini yapıyorum. Koruyucu tıp uzmanları yetiştiriyorum.
Çok önemli, çok önemli.
Ama evet, Türkiye'de bir ilk.
Evet.
Yani devlet üniversiteleri haricinde yapılan bir ilk.
Tabii.
Onun haricinde bu eğitimlere katılmak için yani hiçbir altyapıya gerek yok.
Kıbrıs'ta da bir şey.
Sıfır noktasında kabul edip alıyoruz herkese ve öyle eğitiyorum.
Kıbrıs'ta da bir şey yapılıyordu.
Yok.
Orada Ayurveda ile ilgili falan bir sertifika programı bir şey vardı galiba. O da hoşuma gitmişti.
Olabilir.
Neden gitti? İlk defa bir sertifika veriyor bir üniversiteden Ayurveda ile ilgili.
Ne kadar güzel, çok güzel.
Evet, evet.
Bak onu bilmiyorum ama benim verdiğim eğitimlerde konu yani sadece Ayurveda değil. Yani ben tamamen epigenetik bilimiyle günlük rutinlerinizi, konfor alanınızı çok böyle zorlamadan değiştirerek gerçekten beden ve zihni tanıma ve hangi düğmeye bastığında sana ne verecek onları tanıtma şeklinde bir çok ciddi 8 aylık hepsi transformasyon, dönüşüm, kişisel dönüşüm eğitimleri veriyorum. Çünkü hakikaten yani mesela mindfulness, farkındalık, anda kalma falan hakikaten gülüyorum. Yani sen daha fizyolojinin nasıl çalıştığını bilmeden bana kalkıp da mindfulness anlatamazsın.
Çok doğru söylüyorsun ama ortalık da onlardan geçiliyor.
Anlatamazsın yani. Ama ya önemli değil.
Evet.
Herkes iyi niyetli bir şeyler yapmak istiyor. Sadece konu şu.
Önce bedeni tanımak gerekiyor değil mi?
Şöyle herkes güzel yapsın ama öğretirken eksik öğretince bu sefer bu işe yaramıyormuş ki denmesine neden oluyor. Tek üzücü olan bu.
Ona üzülüyorsun değil mi?
Tek üzücü olan bu.
Peki son soru, senin bu farkındalığın ne zaman gerçekleşti?
Ya benim farkındalığım profesyonel iş hayatımda ben İstanbul Menkul Kıymetler Borsası köken, sen biliyorsun tabii de.
Biliyorum. Biliyorum, evet, olsun.
<laughs> Ben stres yüzünden ciddi rahatsızlıklar, çok damardan hem de.
Bir beyaz yakalı, <laughs> bir beyaz yakalı olarak hiç böyle öyle gülünmüyordu o dönemlerde. <laughs>
<laughs> Yok yok, bu güzide kasacı kahkaham her zaman vardı ama stres yönetimi neyse yapamıyordum tabii. Ben rahatsızlanıp ilaçları kullanmayı reddedip, çünkü hani bir dakika psikosomatik rahatsızlıklarda ben niye ilaç kullanayım diye reddedip tamamen koruyucu tıp ilimlerini araştırıp ve tabii Doktor Deepak Chopra'nın yanına gidip 3 sene dizinin dibinde oturduktan sonra bu.
Bir dakika. Şimdi özellikle bunu da söyle istedim. Yani boş konuşmuyorsun. Hakikaten çok güzel şeyler yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Sevgili Ebru'cum çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Daha biz konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Tamamdır.
Ebru Şinik'le birlikteydik. Aslında bütünsel tıp konuştuk birazcık da. Ne kadar iyi olma, o iyi olma halleri diyorum ben ona. O iyi olma hallerini konuştuk. Çok kısa bir aradan sonra buradayız. Bizden ayrılmayın.